Torosların efsanevi sakinini hiç duydunuz mu? Anadolu Parsı. Bir zamanlar bu toprakların en görkemli yırtıcısıydı. Dağların zirvelerinde bir hayalet gibi süzülür, kimseye görünmeden avını kollardı. Gözleri karanlığı delen, adımları rüzgarla yarışan bu muhteşem kedi, doğanın bizlere emanet ettiği en değerli hazinelerden biriydi. Yerel halk ona dağların hayaleti derdi. Çünkü onu görmek, ayak izlerini bulmak neredeyse imkansızdı. Düşünün, bir pars ki boyu neredeyse iki metre, benekleri kar taneleri gibi eşsiz. Her biri kendine has desenlerle süslü. Torosların yabanıl güzelliğini üzerinde taşıyan bir sanat eseri adeta. Ama maalesef insanoğlunun doğaya karşı acımasız tutumu, kontrolsüz avlanma ve yaşam alanlarının yok edilmesi bu nadide canlının sonunu getirdi. Bir zamanlar dağlarımızın gururla taşıdığı Anadolu Parsı artık sadece eski fotoğraflarda ve hikayelerde yaşıyor. Bu kayıp sadece bir türün yok oluşu değil, aslında koca bir ekosistemin, bir kültürün, bir mirasın kaybı. Her yok olan tür doğanın dengesi için telafi edilemez bir boşluk bırakıyor. Peki ya gelecek? Bugün hala koruyabileceğimiz türler var. Hala şansımız var doğayı ve içindeki canlıları korumak için. Belki Anadolu Parsı'nı geri getiremeyiz ama onun hikayesinden ders alıp diğer türlerin aynı kaderi yaşamasını engelleyebiliriz. Doğa koruma çalışmalarını desteklemek, bilinçli tüketim yapmak ve çevremizi korumak için atacağımız her adım gelecek nesillere bırakacağımız en değerli miras olacak. Bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla doğa ve vahşi yaşam içeriği görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, doğayla kalın.